Merhaba. Bugünkü vakamız e, mesane tümörü. E, seksen yaşında. Hastamızın yaklaşık iki iki yıldır idrarda kanama öyküsü var. Ara ara oluyormuş. Pek üzerine düşmemiş. Kalp hastalığı olduğu için ve antikoagülan kan sulandırıcı kullandığı için üzerine düşmemiş ama dün bize geldiğinde kanı bayağı düşüktü. Ee, ultrasonda mesanedeki kitleyi saptadık. Daha sonra sistoskopi yaptık. Mesaneye kamerayla girip baktığımızda sağ tarafta iki santimlik tümörü gözledik. Yüzeyel bir tümör gibi görünüyor. Birazdan ameliyatına başlayacağız. Şimdi burada en önemli nokta tümörün tabanını, yani kas dokusuyla beraber almak. Ee, evreleme için ve tedavi için çok önemli bir durum bu. Rezidü doku bırakmamak gerekiyor. Ve tümör olabilecek yerleri de koagülasyon yapmak, yani yakmak lazım. İdrarda kanama önemli bir durum. Ee, çok masum bir şekilde sistitte, idrar yollarındaki enfeksiyonlarda taş dökerken e, olabilir. Yalnız mesanede veya böbrekte bir tümör e, belirtisi de olabilir. Bu hastamız iki yıl boyunca kalp hastalığına bağlı kullandığı ilaçlardan zannetmiş, kan sulandırıcı kullanıyor. Ee, yalnız biz dün mesanede sağ tarafındaki kitleyi hem ultrasonda hem yaptığımız sistoskopide tespit ettik. Kanama önemli bir konu. Ayrıntılı araştırması gerekmekte. Ameliyatımız bitti. Mesanedeki tümörleri, aktif kanayan tümörleri çok güzel bir şekilde kazıdık, yaktık. Şu anda hiçbir kanaması da yok. Gayet berrak, idrarı açıldı. Hastamıza geçmiş olsun diyoruz.